Motorsport Türkiye'den herkese merhaba. Sezonun 14. yarışı olan İtalya Grand Prix'si öncesinde ilk antrenman seansını ilk sırada tamamlayan isim Mercedes pilotu Lewis Hamilton oldu. Formula 1'de heyecan bu hafta sonu İtalya'nın Monza pistinde başladı ve Silverstone'da olduğu gibi burada da sprint sıralama formatı uygulanacak. Bu formatta sıralama turları cuma günü yapıldığı için ilk antrenman seansının önemi büyüktü. Çünkü sürücülerin doğru ayarları bulmaları için ellerinde sadece 60 dakikalık tek bir antrenman seansı var. Bu yüzden sürücüler seans başlar başlamaz piste çıkarak aracı anlamaya ve piste adapte olmaya çalıştılar. Seans boyunca sürücüler limitleri bulmaya çalışırlarken hatalar yaptılar ve bazı virajlarda dışarı taştılar. Ancak herhangi bir spin veya kaza olmadı. Liderlik ise birkaç kez el değiştirdi. Lewis Hamilton başlarda ilk sıradaydı ancak sonrasında Sergio Perez, Daniel Ricciardo, Valtteri Bottas ve Max Verstappen seans içerisinde liderliğe yükselmeyi başardılar. Ancak bitime 16 dakika kala Hamilton, orta hamurla beraber kaydettiği 1.29.126'lık turu ile liderliği eline geçirdi ve seansın lideri olmayı başardı. Red Bull pilotu Verstappen seans boyunca aracına pek memnun görünmüyordu ve son bölümde yumuşak lastikle sürüş yapmasına rağmen 0.4 saniye geride ikinci oldu. En hızlı turunu orta hamurla atan Bottas takım arkadaşı Hamilton'dan yarım saniye yavaş kaldı ve 3. sırada yer aldı. Aston Martin pilotları en hızlı turlarını yumuşak lastiklerle attılar ve Lance Stroll 0.7 saniye geride 4. olurken Sebastian Vettel 0.9 saniye geride 6. oldu. Bu ikiliyi AlphaTauri'den Pierre Gasly ayırdı. Ferrari'de Carlos Sainz yumuşak lastikle attığı turda yaklaşık 1 saniye geride 7. olurken turu silinen isimlerden Charles Leclerc 11. sırada yer aldı. Alpine sürücüleri en hızlı turlarını orta lastikle attı. Alonso 8. olurken Esteban Ocon 15. olabildi. Yumuşak lastikle Verstappen'den 0.6 saniye yavaş kalan Perez ise 10. sırada yer aldı. Normalde McLaren pilotu Lando Norris 2. sıradaydı fakat son virajda pist dışına taşması nedeniyle turu silindi. Aynı şekilde Ricciardo'yu ilk 5'e taşıyacak tur da bu sebeple silindi. Böylelikle Ricciardo 9. sırada yer alırken Norris 12. oldu. Alfa Romeo'da Antonio Giovinazzi 13. sırada kendisine yer bulurken bu hafta sonu yine Kimi Raikkonen'in yerine mücadele eden Robert Kubica 16. oldu. AlphaTauri'den Yuki Tsunoda 14. olurken Williams'ta George Russell ve Nicolas Latifi sırasıyla 17. ve 18. oldular. Son iki sırada ise Nikita Mazepin ve Mick Schumacher yer aldı. Sıralama turları bugün Türkiye saatiyle 19'da başlayacak.